İbrahim Ethem Akıncı'yla aynı ismi taşıyan İbrahim abimiz.
Şerefle taşıyoruz.
Bugün bizim onlar belediyemiz tarafından satın alınan ve inşallah burası restore edilerek kalıcı bir eser haline dönüştürmeyi planlanan bu Müderrisler diyorum, doğru diyorum değil mi?
Çok mutlu oldum. İnşallah. Çok sevindim. İnşallah. Doğru, doğru, doğru.
Müderrisler Konağı'nın ta önündeyiz.
Doğru.
İnşallah aslına uygun bir şekilde şu anda Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mimar arkadaşlar buraya restore projelerini bitirmek üzereler. Ondan sonra da bizler de Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımıza söz verdi zaten. Onunla beraber burayı güzelce restore, aynı Kışla Müze Hanı'nda aynen 10 numara olacak.
İnşallah şey gibi, hep önümde Kışla Müze Han gibi bir yer olursa bayılırım.
10 numara olacak inşallah.
İnşallah. Müftüzade Sadık Bey'in oğlu.
Müftüzade.
Müftüzadeler diye geçerler aile adı.
Bu Hacı Sadık Efendi sokağında aslında adını verilen kişi değil mi?
Evet, evet. O kişi milli mücadelede çok kıymetli bir zat.
Hı hı.
İbrahim Ethem dedeme çok yardımcı olmuş. Bir sürü bilgiler gitmiş Sındırgı'dan.
Hı.
O ve efradı buradaki vatanperverlerle ilgili.
Hı.
Aynı zamanda şu bilgiyi de vereyim. Bu yandaki Şerif Paşa Camii, dedemin iki büyük nesildeki bir amcasının yaptırdığı bir cami. Yani Şerif Paşa dedemin akrabası aslında.
Peki Şerif Paşa dedenizin akrabası.
Büyüğü. Şerif Paşa akrabası tabii, orada iki kişi yatıyor. Büyük amcaları.
Evet, İbrahim Efendi ve Hüseyin Efendi.
Büyük amcaları benim. Mehmet Dedebaş dedemin.
Büyük amcaları.
Anne dedem diyeyim ben sana.
Anne dedenizin.
Bu ev yaklaşık 170 senelik.
Evet.
Mehmet Dedebaş'ın babası yani Sadık Efendi yaptırmış bu evi.
Hmm.
Bu ev çok büyük bir konaktı.
Aynı zamanda geçen gördüm Küçük Cami'de, yani Yakup Bey Camii'nin minaresinde de onun ismi var. O tarafından yapılmış diye.
Hı, var. Vardır, doğrudur, doğrudur.
Evet. Restore ettik.
Hatta Sadık Efendi'nin mezarı da yapıldı biliyorsun.
Caddesi var. Hı hı.
Gayet şimdi ziyaretine gideceğim. Şimdi bu evde benim çocukluğum geçti. Niye?
Evet.
Biz Ankara'da oturuyoruz o zaman. Babam Ankara'da avukatlık yapıyor. 15 gün tatillerde biz buraya gelirdik. Annemle beraber, kız kardeşimle beraber.
Hı hı.
Biz burada 15 gün kalırdık.
Hı.
Dedem, anneannem sağ, bir de Akile Hanım teyze var yanlarında emektarları. Ama bu evi sen bu ev olarak düşünme.
Evet.
Bu ev yanındakiyle beraber bir konak.
Hı.
Burası haremlik kısmı. Orası selamlıktır. Ortasında çok güzel bir avlusu vardı. Buradan giriş yapardı. Şimdiki o ev yok. Yani onu düşünme.
Hı.
Açık bir alan. Üç tarafı kapalı bir yerde. Eski Osmanlı tarzı bir ev burası.
Evet.
Yaklaşık 30-35 oda vardı. Sonra zamanla dedemler yaşlandı. Anneannemle artık orayı kullanamaz hale geldiler. Orayı parselasyonla böldü ve dedem orayı sattı. Bir burası kaldı.
Hı.
O arkada ilave bir yer var gördüğün gibi.
Evet. Hı hı.
Şimdi buraya gelince mutfakları kalmadı ellerinde. Oradaydı mutfak. Babam oraya bir mutfak yaptırdı.
Hmm. Onun için ekstra mutfak var orada.
Ekstra, evet. İlavedir orası. Babam yaptı. Orası ve çamaşırhanesi de vardır yanında.
Hmm.
Sonra burada oturdular dedemler. Dedem 1986'da vefat etti.
Bir saniye duralım ya.
Yerden devam edelim. Ondan sonra bu ev tek ev haline geldi. Burası hali, mevcut haliyle.
Hı.
Ondan sonra anneannem de 93'te vefat ettikten sonra Dayım İzmir'de, teyzem İstanbul'da, annem İstanbul'da. Burası göçecek. Ondan sonra burayı satmak zorunda kaldılar. Keşke ailede kalsaydı.
Hı.
Keşke burayı ben restore etseydim. Açık konuşayım.
Ama şu anda tabii belediyenin de olmuş olması bir kurumsu tabii.
Tabii ki o benim için büyük bir gurur meselesi.
Evet.
Yoksa burayı yok olacak. Ben onun için sizlere teşekkür ediyorum.
Aynen öyle. Sağ olun, sağ olun.
Ailem adına bu düşünceniz için.
Yani burası da inşallah yani şehrin bir tarihi, değeri, yani hem Şerif Paşa hem de buranın beraberce işte hamamın da restore edildi bakın onunla da beraber olunca yani şimdi bitecekti işte bizim çocukluğumuzda.
Tabii. Ya o hamamdan çok korkardım. <laughs> Annem beni götürürdü oraya.
Ben de yıkandım burada mesela.
Biliyor ya, yıkandın mı?
Tabii yıkandım tabii.
Doğru, sen yani yaş olarak o kadar ben ödüm kopardı buradan, korkardım.
10 10 10 10 yaşlardayken böyle. Hmm.
Çok akustiği var ya buradan.
Evet, evet.
Öyle çok güzel bahçesi vardı bunun arkasında.
Hmm.
Ve biliyorsun okul var. O okul da buraya dahildi aslında.
Evet, Kurtuluş Okulu. Medrese yani olarak.
Evet, dedem orayı bağışladı.
Külliye aslında. Tam bir külliye yani.
Tabii tabii, burada medrese, üniversite varmış.
Hmm. Aynen öyle.
Sadık Efendi.
Ya orada tabii ki hükümet konağı zaten.
Evet, evet, evet.
Adliye yanında zaten. Evet.
Dedem de derdi ki, benim hocam anneannemin babasıymış.
Hmm.
Onlar Çerkez asıllıdır. Anneannem tarafı Çerkez asıllıdır ama dedem Oğuzlarla gelmişler Anadolu'ya.
Çerkez öyle mi? Hmm.
Böyle bir güzel bir harman oluşmuş <laughs> neticede. Benim dedem Selanikli.
Dedeniz yani evet.
<laughs> Anlatabildim mi? Yani öyle.
O Düvertepe'de gitmiş. Orada ilk bir nahiye müdürlüğü olarak.
Tabii diyor ilk
Sana ilk gelişi Sındırgı'ya öyle.
tabii ilk Nahiye Müdürlüğü Düvertepe.
Nahiye müdürlüğü. Sonra Demirci Kaymakamlığı.
Sonra ondan sonra Demirci Kaymakam dedim. Sonra Ayvalık Kaymakamlığı var.
Ayvalık Kaymakamlığı.
Sonra gelmiş Yozgat Vali Muavini olmuş. Ondan sonra da bütün ihtilallerin, daha doğrusu ayaklanmaların <laughs> olduğu bütün illerde valilik yapmış.
Hmm. Malatya, Muğla, Balıkesir Valiliği.
Ağrı, Karaköse. Tabii Ağrı var.
Ağrı'da mı var?
Babaannem hep anlatırdı.
Hmm. He.
Kızakla gitmişler ya. Araba yol mol yok.
Kızakla gitmişler.
Bir başka hikaye daha sana.
Hmm. Evet.
Muğla valisi 39-49 en uzun valiliği. Ben de o hatıralardan dolayı İstanbul'dan vazgeçtim. Şimdi Bodrum'a taşınıyorum yakında inşallah.
Hmm.
Neyse. Datça'ya gidecek.
Hı hı.
Vali olarak. Araba yok. İlk defa bir otomobil gidecek Datça'ya.
Hı hı.
Yolu biraz yapılmış. En çok onu anlatırdı babam. Derdi ki şu kadar kocaman kocaman o zaman Ford otomobili varmış, valilik makam arabası.
Hı hı.
Önüne şey koymuşlar, saman koymuşlar çocuklar.
Hı hı. Hı.
Bu at saman yesin. İlk defa otomobil görmüş. Datça'dan bahsediyorum.
Ya.
Şu andaki bir Datça'yı düşün.
Yol zaten 10 yıla kadar gidilmiyordu yani.
Ha öyle, öyleydi, öyleydi, öyleydi.
Gidilmiyordu.
Bunu yaşlılar biliyorlar bu hikayeyi.
Ya.
Ben gittiğimde sordum.
Aha.
Bilen var mı dedim. Doğru mu dediler bana. Evet dedim, doğruymuş.
He, doğru.
Öyle.
Evet, tabii ne, estağfurullah ne zorluklar.
Başınızı ağrıttım. Kusura bakmayın.
Yani ben kendinize çok teşekkür ederim.
Anılar kaldı. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sağlık, afiyet diliyorum.
Sayın Başkanım, eksik olma.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Eyvallah.